Evet dostlarım. Chanthaburi'deyiz. Hostelime doğru gidiyorum. Sabadi. Sabadi. Evet dostlarım, burada hatun çok değişik tatlılar yapmış. Savida Krab. Harika tatlılar. Sabadi Krab. Burada bir şeyler oluyor ama bakalım. Bakalım arkadaşlar. Burada bir toplantı var, bir düğün galiba. Bir düğün var galiba burada. Evet dostlarım ya. Burada ne oluyor, ne bitiyor? Tabii ki anlayamıyorum. Ama burası bir Çin tapınağı dostlarım. Zenginliklerine teşekkür ediyorlar galiba dostlarım. Daha fazla para ver diyorlar yani. Bize daha fazla para ver, daha fazla güç ver.
แจ้งไปที่ชมอยู่ฝั่งนี้นะครับ
คนน้อยอีกคนนะ Arkadaşlar bu benim akşam yemeğim. Böyle sebze, buharda pişirilmiş sebzeler. yirmi baht. Bir tane balık kırk baht. Bir tane Hindistan cevizi suyu yirmi baht. Bir tane de avokadolu bir şey. Bu da kırk baht. Yani böyle caddenin ortasında yiyorum dostlarım. Önce biraz avokado. Arkadaşlar burası benim hostelim. Hostelim tam bir hayvansever. Bir sürü kedisi var. Köpekleri var. Kapıda karşılıyorlar beni. Ay, bir sürü kedisi var. <laughs> Evet dostlarım. Herkese günaydın. Sawadee krap. Evet, burada muz, muz kızartılıyor dostlarım. İlginç. Bir tane yesem mi acaba? Evet, bir tane muz yiyeyim burada. How, how much?
ฮะ
How much?
สามสามอันยี่สิบ จ้ะเอาเท่าไหร่สิบ
Tamam. One. One. Ee, tam anlayamadım galiba, biraz kuş üzerine konuştu. I want to this one please ya. This one. Şöyle bir tane kızarmış muz. Oh, no, no, it's okay, okay. This, only one, only one.
ฮะ เอาวัน
Only one, yeah. This one, only this, only this.
อันนี้ไม่เอา
Uh, yeah, this only this. Thank you. Üç tane birden satıyormuş ama bana bir tane yeter dedim.
เป็นบาท
Okay, thank you. Kahvaltımızı da bugün kızarmış muzla yapalım. Hadi bismillah. Hmm. Biraz ekşimsi olmuş kızar, e, kahverengi bir çorba ve yine kahverengi yumurtalar. Savadika. Evet dostlarım, görüyorsunuz. Eski şehir nehir boyunca yerleşmiş. Bunlar gereze horozu dostlarım. Dövüş horozları yani. Türkiye'de de var ama bunlardan, bunların ana vatanı Tayland olması gerekiyor. Evet, horozla beraber sabah duamızı yapmaya gidiyoruz bakalım. Bana yolu gösteriyor. Tamam, geliyorum. Neredesin? Ha, buradan gidiyoruz, evet. Devam et.
Burası Mangolu Tapınak olsun dostlarım.
Evet, arkadaşlarıyla beraber gelmiş. İçine girelim bakalım. Kapı açık. Hadi bismillah. Evet, hemen çiçekler var burada. E, görüyorsunuz. Buda'nın heykeli. Çok harika resimler var dostlarım. Şuradan da bir giriş yapalım bakalım. Evet, keşişler geziye çıkmış galiba. Belki de sabah mıntıkası. Sabadi, sabadi.
Ben siestamı yaptım ve güne başladım dostlar. Savadi. Evet dostlarım, Chanthaburi'de ayrıca uluslararası değerli taş pazarı var dostlarım. International Gem Market. Şöyle hafiften başlayalım dostlarım. Evet dostlarım, burada görüyorsunuz değerli taşlar. Paha biçilmez taşlar. Evet. Excuse me. Excuse me, I want just asking, uh, this is uh, how much is this one? Şunu soruyorum fiyatını.
นี้ เก้า twenty บาท one gram
three hundred eighty baht. Okay, thank you.
เท่าไหร่เท่าไหร่เอาบอกเขา
我转下上记录哈，不要不要记录。上次是十六天，
十六泰铢。
这话三不到四百。
Evet dostlarım, sabahın erken saatleri, masalar kurulmuş. Alıcıdan çok satıcı var şu anda. Masalar. Sabahleyin.
โอเค Only one thousand dollar.
Ay. Excuse me. This one how much is? How much this one?
One ten บาทค่ะ One ten บาท
ten baht. Bir tanesi ten bahtmış. Okay, give me one please. One.
One.
Okay.
ถ้าที่
Evet dostlarım, böyle muz yaprağının içine sarmış. Şunlardan aldım bir. Burası galiba Tatlıcılar Sokağı.
ไม่เบอร์รับโทรมาอ๋อโอเคพี่ขอเบอร์ไว้ โออ่าจะถามว่าส้มโอครับที่สยามอะค่ะ
สาคูได้กล่องเดียวอยู่เลยเหรอครับ
ย่อยแบบนี้พี่เอาไปก่อน
เอาสาคู
Evet dostlarım, burada çekirgeler var görüyorsunuz. Böcekler ve sinekler. สวัสดีครับ. Ay. Yine harika bir şehre düşmüştüm. Burası bir halk, halkın şehri galiba. Fiyatlar bayağı ucuz. Ben de üç beş gün buradayım, yaşadım yani. Tatlılardan. Oo, burada da mangolar varmış dostlarım. Evet. Evet dostlarım, burada sushi olayları var. Hay. Evet dostlarım, görüyorsunuz çeşit çeşit sushiler.
สิบบาทแซลมอน
Çeşit çeşit. Ve burada herkes tane tane seçiyor.
อันนี้เหรอแซลมอนราดซอส
Üstelik pazar daha yeni kuruluyor dostlarım. Şurada elimi yıkayayım.
พี่สี่สิบครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ. สวัสดี.
ค่ะขายดีค่ะ
Oo, what is this?
เดี๋ยวนะแป๊บ นึง อยู่นี่ค่ะอยู่นี่เอาเอานี้ค่ะอันนี้ค่ะนี่ค่ะ
Meat? Is this what is meat?
ค่ะ
Meat? No, thank you, thank you.
ค่ะ ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะแป๊บนึงนะคะ
I'm vegetable, vegetable. Bana tat dedi, istersen tadabilirsin dedi ama this is small one, small one, this is small. Small.
อ๋อชิมเหรอคะ บอกพี่ว่าร้อนนะคะร้อนบอกพี่หน่อยว่าร้อน
Yeah, thank you. Thank you. Hot, hot. Thank you. What is this? Pork?
Like a sausage, yeah, made from pork.
Chicken?
Pork.
Pork? Oh, I don't, <laughs> I, I cannot eat pork.
You can, you can have pork.
<laughs> Thank you. Thank you.
เขาไม่กิน
ดีแล้วที่พี่มา
Ya şöyle tadına bakabilirsin dedi ama bu porkmuş yani domuz etinden yapmışlar. O yüzden e, yemeyeceğim. Teşekkür ediyorum ona. Burada ablamız hazırlıyor bir şeyler. Oo, สวัสดีครับ. Yemeklerden hazırlıyor böyle. ขอบคุณครับ.
ฮัลโหล สวัสดีสวัสดี ผัดซีอิ๊วพอดักเหรอ Noodle.
สวัสดี. Oh, what is Noodle? Ya, vegetable noodle.
เส้นหมี่เส้นหมี่เส้นหมี่ผัด ซีอิ๊ว ผัดซีอิ๊ว no ผัดไทยผัดซีอิ๊ว
เส้นหมี่ เส้นหมี่ Thai, Thai pot.
ไม่ใช่ ไม่ใช่ผัดไทยผัดซีอิ๊วคนไทยผัด
Okay. Nice, very nice.
คนไทยผัด Cambodia.
Kamboçya?
อันนี้ Cambodia อันนี้คนไทย กัมพูเชีย
Ka- Kamboçya. Evet, Kamboçya'dan bir yemekmiş dostlarım.
How much is?
How much?
One, one how much?
เอาวันเออสามสิบบาทเท่าไหร่วะสามสิบ forty forty อ่ะ เอา forty forty ดี กว่า forty อ่ะ
Forty, forty baht. Okay. Arkadaş, yürümekte zorluk çekiyorum ya. Bu kaosun, bu yemek pazarının tam ortasında bir kaos var. Aslında burayı e, burayı yarın trafiğe kapatacağım dostlarım. Olmaz böyle yani. Evet, bunlar tatlı patates dostlarım bunlar. Tatlı patates. Görüyorsunuz şöyle. Evet, oldukça harika çiçekler. Şehrin meydanında hemen bir anıt var dostlarım. Böyle oyuncak atlar koymuşlar. Ve dua etme yeri. Evet dostlarım. Burası da emeklilerin toplanma yeri galiba. Ya benim yaştakiler burada oturup keyif yapıyor. Ben de deli gibi geziyorum. Üstelik emekliliğim de yok benim. Sawadee krap. Evet dostlarım, burada Taylandlı kardeşlerimiz ilginç bir oyun oynuyor. Hı? Evet. Okay, thank you. Sawadee krap. Kopkun krap. Kopkun krap. Evet dostlarım, Hakuji Chanthaburi gezisini tamamladı. Ziyadesiyle yorulduk. Akşam bu güzel yemeği galiba hak ettik. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Kalplerimizden sevgiyle öpüyorum.